Şimdi elimizde bulunan herhangi bir AutoCAD objesini bir ekipmana nasıl ekleriz? Bunu göreceğiz. Şöyle izometrik görünüşe geçtim. Bunun için Insert sekmesine geliyorum. Ve buradan blok paneline geçiyorum. Ve buradan Insert diyorum. Sonrasında buradaki isim listesinden Tank Support'u seçiyorum. Dosyamı daha önceden seçmiştim. Dolayısıyla bunun içerisindeki blokları görüyorum şu anda. Evet, buradan yerleştireceğim konumun koordinatlarını yazıyorum. X için 9000, Y için 8000 gireceğim. Özellikle explode edeceğim. Bunu patlatacağım çizime getirirken. OK diyorum. Ve AutoCAD objemin buraya yerleştirilmiş olduğunu görüyorum. Şimdi bu objemi orijinal ekipmanıma bağlayacağım. Bunun için yukarıdan Home sekmesine geliyorum. Buradan ekipmanlardan Attach Equipment diyorum. Tankımı seçtim. Sonrasında ekleyeceğim parçayı seçiyorum. Sağ tuşla devam ediyorum. Artık dikkat ettiyseniz bu tankın üzerine geldiğimde bu bir bütün olarak hareket ediyor. Bu yeni oluşturduğum objemi bir şablon olarak kaydedeceğim. Şablondan kastım, biraz önce ekipman getirirken sizin de dikkat etmiş olduğunuz üzere bazı ekipmanlarımı standart menüden, bazılarını ise sol alt köşedeki Templates butonuna basarak getirmiştim. İşte bu Templates butonunun altına herhangi bir şablon eklemek için biraz sonra yapacağım metodu uygulayacağız. Bunun için öncelikle objemi seçiyorum. Sağ tuştan Save Selected Equipment as Template diyorum. Buna bir isim girmem gerekiyor. Kaydet diyorum. Kaydettiği konum proje klasörümün altındaki Equipment Templates klasörü. Kaydet dedim.
Eklenip eklenmediğini kontrol etmek isterseniz şayet ilk önce Escape tuşuna bastım. Tekrar bir ekipman oluştur diyorum. Burada Templates'in altından More Templates'e gelecek olursam şayet proje klasörümün bulunduğu konuma gidiyorum buradan. Buradan ekipman şablonlarıma geliyorum ve biraz önce oluşturmuş olduğum şablonu buradan görüyorum. Open diyorum. Buradan öncelikle elevation bilgisini girmem gerekiyor. Buna 0 diyorum. Sonrasında create diyorum. Ve aynı objemin çizime getirilebildiğini görüyorum. Escape diyerek buradan çıktım.